Merhabalar canlarım, hayırlı günler, mutlu günler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılımla tekrar sizlerle birlikteyim canlarım. Şöyle güzel bir açılım yapmaya geldim. Kolektifin en yüksek haline olacak şekilde zamansız zamana niyetleneceğim bir açılım yapmak istiyorum. Yani bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Açılımlarımın her biri kolektif açılımdır. Sizler kendi hikayenize uyanı alıyorsunuz. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir, ilettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Ben tabii ki kanalıma abone olan, videolarımı beğenen ve emeğime saygı duyan bütün gönül dostlarıma niyetliyim. Sizler de bizlerle sevgi paydasında buluşabilmek ve güzel niyetlerimize dahil olabilmek için bunları ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz. Evet, harf kesen burada her zaman olduğu gibi aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Sizler niyetlerimize dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Evet, bakalım bugünün harfleri nelermiş. İlk harfim C ya da Ç harfi. İkinci harfim Kastamonu'nun K'si. Üçüncü harfim Bursa'nın B'si. Dördüncü harfim U ya da Ü harfi. Beşinci harfim bir Bursa'nın B'si daha. Altıncı harfim Edirne'nin E'si. Yedinci harfim Jale'nin J'si ve son harfim Van'ın V'siydi canlarım. Evet, bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlanmış? Şöyle bir yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek isterim. Peki, sizlerle bir günün işaret mesajını alalım bakalım. İki tane alacağım. Bakalım bugünün işaret mesajları neymiş sizlere. İlki, serbest bırak dedi ve şöyle der. Bunları bu arada yorumlara sabitleyin ki enerjiyi hayatınızda aktif edin. Hatta gün içerisinde tekrarlayın. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak dedi. Ve Hayatının en bereketli, değerli ve parladığın bir dönemindesin. Özgüvenle ilerliyor ve özel hayatında da kariyerinde de hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alıyorsun. Olgunluğun ve asaletin herkesi büyülüyor. Hak ettiğin parlayış için şükran duygusu içerisinde ol dedi canlarım. Ve dediğim gibi burada beğendiğiniz cümleleri yorumlara sabitlemeyi unutmayın. Peki. O halde aklınızdaki kişiden size birkaç cümle alalım. Bakalım anın enerjilerinde karşınızda olsaymış size neler söylemek istermiş. Sen benim ruh eşimsin, bizi zorlayan hep karmalarımız. Seni unutamadım, unutamıyorum. Seni seviyorum. Seninle ciddi adımlar atmak istiyorum. Bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım. Bu benim için hiç değişmeyecek. İnsanların sözlerini ve yorumlarını kafama çok takıyorum. Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm ve yalnız kalmaya ihtiyacım var dedi canlarım. Evet, anın enerjilerinde aklınızdaki kişinin size mesajları böyleydi. Evet, size neleri itiraf edemiyor, neleri söyleyemiyor, buna değineceğiz. Daha sonra da size bir sonraki adımı nasıl olacak diye bir bakalım canlarım. Evet, aklınızdaki kişi şu anda karşınızda olsa size ne söylemek isterdi, neyi itiraf ediyor, edemiyor, neyi söyleyemiyor, neleri içinde tutuyor? Bir söylesin bakalım. Söylenmemiş sözler. Bakalım söylenmemiş neler var?
Şimdi canlarım, bir kere söylemek istediklerinin ilk cümlesi şu oldu. Zaten bakın kendini attı beyan kartı ve der ki beyan kartı bize içinden geçenleri söyleme arzusu. Bu kişi gerçekten e, artık hani içinden geçenleri söyleme arzusuna girmiş gibi gözüküyor. Ne geçiyor içinden? Tutku. Arzular, tutkular, ihtiraslar, bunları dişin, dile getirmek. İçimden geçenleri artık zaten dışarı vurmak istiyorum diyor. İstediğim şeylere e, kolaylıkla dile getirmem gerekiyor. Seni de çok beklenti içerisinde tuttum. Senin de çok fazla hayalim ve benden beklentilerim var. Ben artık bu beklentilerini yerine getirmek, inşa etmek, yeniden oldurmak istiyorum dediği bir süreci var. Ve sanki arzu halini artık bildirdiğinde size karşı aradaki tutkunun yeniden alevleneceğini, en büyük sıkıntısı da belki buydu, konuşamıyordu, dile getiremiyordu, söylemek istediklerini rahat söyleyemiyordum. İşte bunlar belki de en çok aramızda problem ve sıkıntıya yol açtı. Ama artık ben içimden geçenleri söyleme arzusu içerisine geldim dediği bir itirafla açılış yaptık. Bu tutkuları dile getirmek, artık tutkularını söylemek en büyük arzusu. Ee, kesinlikle sizin onu beklediğinize, sizin ondan bu adımları, bu eylemleri beklediğinize inandı ve ben de diyor artık bunun karşılığını vermem gerektiğine inanıyorum. Bir diğer itirafında yaptığı kurnazlıklar, yalanlar, arkadan çevirdiği işler, ee, kendini keskin zekalı, kurnaz sandığı konular, işte bunlara dair e, güven temasını aştığını bize söylüyor. Yani e, güveni sarstım. Gerçekten senin güvenini çok fazla sarstım, sana dürüst gelmedim, sana hissiyatlarımı belli edecek adımlar, eylemler içerisinde bulunmadım. Hatta sana karşı güvenini sarsacak e, süreçlerle, durumlarla defalarca kez karşına geldim. Ama sen benim kader eşimsin, sen benim kaderimdeki eşsin, kaderimdeki kişisin. Ben bunu hissediyorum diyor. Ve bunu değiştirecek ani hareketlerde artık bulunmak istiyor. Hani değiştiririz, bakarız, ederiz değil de evet ben tilkilik yaptım, ben gerçekten çok arkandan iş çevirip kurnazlık yaptım. Senin güven temanı, senin o hassas noktanı çok fazla kırdım. Ama bir noktada artık kaderimizin bir olduğunu hissediyorum ve Ani hareket etmek istiyorum. Bir şeyleri aniden değiştirmek istiyorum. Ee, dediği bir itirafı var. Ve bunun için artık hani yönünü kaybettim dediği noktada romantizmi tekrar yakalayacağım. Ee, kendimi buldum, doğru yolu buldum, yönümü seçtim ve kendimdeyim. İşte şimdi romantizmi yakalama zamanı, şimdi duygularla hareket etme zamanı ve bu duygular benim önümde çok güzel fırsatlar ve çok güzel kapılar açacağına inanıyorum. Ee, en azından küçük bir iletişimle, küçük bir haberleşmeyle beraber sana atmam gereken adımları, sana geçmem, sana göstermem gereken adımları göstermek istiyorum. Sen de hedefimin belli olduğunu, yönümün belli olduğunu ve şansımın, hislerimin, duygularımın senden yana olduğunu fark etmeni istiyorum diyor. Bu kişi kesinlikle artık duygusal paylaşımlar, romantik bir çift olma yolunda ilerlemek istediğini itiraf ediyor. Ee, bir diğer itirafı artık bazı konularda dengeye gelmek, özellikle eril enerjisini, içinde bulunan eril enerjisini dengelemek istiyor. Ee, herkesin içinde biraz eril, biraz dişil enerji vardır. Maksat bunu dengede tutmaktır. Ee, artık eril enerjimi dengelemem demek, eylemselliğe geçmem demek, harekete geçmem demek, aktif olmam demek ve artık saplantı yaptığım her şeyi, kendime kuruntu yaptığım, sıkıntı yaptığım her şeyi geri planda bırakmam demek. Bu yüzden dengeye geldim. Bu yüzden hayatımda bir şeyleri dengeliyorum ve bakın alyans kartıyla artık toparlaması gereken, yapması gereken, dengelemesi gereken ve eylemselliğe, aktifliğe geçmesi gereken her ne konusu varsa buna dair dengelerin yavaş yavaş hayatında oturduğunu ve en önemlisi de kendini bu konularla ilgili bulmaya başladığını itiraf ediyor diyebilirim. Ee, bir diğer itirafında geçmişten getirdikleri, geçmişin kötü izleri, unutamadığı geçmiş anıları, geçmişte söylenen belki yalanlar, belki yapılan tilkilikler, düzenbazlıklar ve dürüst olunmayan durumlar onu çok fazla yalnızlaştırmış. Ne kadar etrafım kalabalık gibi gözükse de, ne kadar mutlu gibi gözüksem de aslında bir yalnızlık içerisindeyim. Gerçekten böyle kara kara düşünüyorum. Yalnızım. Hiç mutlu değilim. Etrafımda hiç kimsem de yok. Geçmişte yapılan ya da geçmişten getirdiklerimi bugün hala taşıyorum diyor. Ama ne olursa olsun hayatında ve aranızda bu kadersel süreç devam ettikçe, bu çark dönmeye devam ettikçe aslında bir şeylerin toparlanabileceğini ve yeni başlangıçlar yapılabileceğini de itiraf ediyor. Kesinlikle bu kişi güvercin kartıyla barışmak, iyi niyetle yaklaşmak, size hayırlı haberler, güzel haberler iletmek istiyor. Ama bir noktada çok fazla aranızda hayal kırıklığı yaşandığını Ve bu hayal kırıklığının telafisinin biraz sanki zaman alacağını söylüyor. Ama ben de acı çekiyorum. Ben de bu süreçle ilgili gerçekten yıprandım. Hem fizik, fiziksel hem belki psikolojik acı içerisinde kıvranıyorum. Ama artık gelmek istiyorum. Özledim. Arada kuruyan dallar var. Bu kuruyan dalları yeniden filizlendirmek, yeniden çiçek açtırmak istiyorum. Sana doğru adımlar, sana doğru eylemsellikler atmak istiyorum ve sana iyi haberlerle gelmek istiyorum. Aradaki hayal kırıklıklarını bitirmek istiyorum diyor. İtiraflarında affetmek ya da affedilme arzusu çok fazla. Güneşli günlerin açması çok fazla. Bu aşkı yeniden canlandırmak çok fazla. Bakın, affetmek, güneş ve aşk kartıyla bir arada geldi. Kesinlikle bu kişi bir şeylerin affedilmesini, artık toparlanmasını, yeniden sıcaklık, yeniden saadet içerisinde bulunmasını ve bu aşkın, bu duyguların yeniden harekete geçmesini söylüyor. Ve şu anda gerçekten her şeyi alıp gitmek istiyorum, terk etmek istiyorum ve içinde bulunduğum sıkıntılı hayatı toparlamak, dağılmış hayatımı toparlamak istiyorum. Bu aşkı yeniden toparlamak, canlandırmak istiyorum. Eski sıcaklığımız, eski güneşli günlerimizi tekrar açtırmak istiyorum ve senin de beni affetmene ya da benim de kendimi affetmeye bu süreçte e, ihtiyacım var dediği bir itirafı da var canlarım. Evet, aklınızdaki kişinin anlık ve güncel enerjilerinde itirafları bu yöndeydi. Peki aklınızdaki kişiyle bir soralım bakalım kısa vade içerisinde neler olabilir? Size karşı bir sonraki adımında neler var? Size karşı atmak istediği bir sonraki adımda, bir sonraki niyette neler var? Bakın bu burada yine bir kurnazlık ve kandıran enerjisi verdi. Yani bu kişi düzenbaz değil, düzenbazsa, bir şeyleri arkanızdan gerçekten çeviriyorsa, size karşı en azından dürüst olmadığı noktalar ve konular varsa bunlar bitecek gibi gözüküyor. Şimdi bir sonraki hamlesi küslükleri bitirmek.
Yeniden var olmak, yeniden toparlanmak, yeniden güzel bir ilişki, yeniden güzel bir süreç içerisinde ilerlemek ve aradaki var olan hissiyatı ve sevgiyi korumak istediği, kollamak istediği bir süreçten geçtiğini bizlere söylüyor. Bunun için bir sonraki adımı somut ve temkinli adımlar olacak. Evet, belki yavaş ilerlemeler, yavaş adımlar olacak ama diyor ki somut adımlar olacak, somut eylemler olacak. En azından birbirimizi tatmin edici adımlar içerisinde bulunabileceğiz. Ee, küslükler bitecek, karşımıza çıkan fırsatlar artık en güzel ve en iyi şekilde değerlendirilmeye başlayacak diyor. Ve e, kesinlikle özgürleşebileceğiniz, birbirinizle haberleşebileceğiniz, diyalog haline gireceğiniz bir dönemin başlayacağına inanıyor. Bir sonraki e, hamlesinde özellikle güçlü bir kadın karakterinin altında ezildiğini, e, onun çekiciliğiyle belki kan, onun çekiciliğine belki kandı. Gerçekten bu kişi dünya nimetlerine düşkünlük, cinsellik, aşırı haz, bu konularla ilgili artık bir dönüşüm sürecine girmesi gerektiğine inanıyor. Ve artık hani e, nasıl diyeyim, alınacak derslerimi aldım. Aşk acısı ben de çektim. Artık bitmeli. Artık bir şeyler yoluna girmeli diyeceği bir niyete girecek gibi gözüküyor. Artık sırtındaki bütün sorumlulukları ve yükleri teker teker atarak aşk ve para konusunda yükselişe geçeceği bir dönemde ilerleyecek. Bu kişi işte dedik ya dünya nimetlerine düşkün, cinselliğe düşkün, e, duygulara düşkün, çok fazla duygusallık yaşayan bir insan belki. Buna dair suçluluk duygusu içerisinde hata yaptım. Gerçekleri fark edememek, yanlış seçimler yapmama vesile oldu. Ben artık bu konuda değişmek istiyorum. Bu konuda artık dönüşmek istiyorum. Bu durum çünkü benim bilinçaltıma da çok fazla korku ve belirsizlik yerleştirdi. Amacım hep farklı olmak, dikkat çekmek, cinsel cazibeyle beğenilmek, ilgi görmek, e, bunlara yönelik bir hayatım vardı. Ama artık bu konuyla ilgili zafer kazandım. Güç ve cesaret benimle, artık eskisi gibi değilim. Artık eskisi gibi bir şeylere bağımlı olduğum veya takılı olduğum noktalarım veya hususlarım yok diyor. Bu kişi kesinlikle beklentilerini artık bu yöne çevirdiğini, daha olumlu düşünmek ve en azından kendi kötü huylarından vazgeçmek istiyor. Buna dair zaten zeki olduğunu, keskin zekaya sahip olduğunu ve birazcık daha sağduyulu olaylara yaklaşması gerektiğini söylüyor. Çünkü niyeti evlilik yapmak, niyeti daldan dala konmak değil, artık beğenilmek, ilgi görmek, cinsellik yaşamak değil. Bir saadet içerisinde, bir yuva içerisinde, mutlu bir yuva hayal ettiği, evlilik hayal ettiği bir süreçle ilgili Beklentilerini bu yöne yönelttiğini görebileceğiz olası yakın gelecekte. Ee, çok fazla yalnız kalmış, çok fazla savruk bir hayatı ve tutumsuz bir hayatı olmuş. Hep bir kısır döngü, hep bir monotonluk, yenilikleri görememiş, kendini yeni kalıplara açamamış, sürekli ruhsal uyku durumu içerisinde olmuş, hatta kendini kapatmış, yorgun hissettiği, bitkin hissettiği, ayakta durmakta dahi zorlandığım süreçlerim oldu. Ee, yoruldum dediğim noktalarım oldu. Bu da benim kısır döngümle alakalıydı. Hayatımda sürekli aynı şeyler tekerrür ediyordu. Hiçbir şey değişmiyordu. Hiçbir şey e, yenilikler kazanmıyordu. Ama şimdi yeniliklere açım. E, açığım. Yeniliklere hazırım. Kendimi değiştirmeye, o basma kalıplarını yıkmaya hazırım diyor. Aranızda gizli saklı konular varsa, üzücü durumlu olaylar varsa, bundan beraber aklınızdaki kişi, yine söylüyorum, tilkilik çok fazla verdi. Tilkilik, kurnazlık, şerefsizlik, kandıran, e, dünya nimetlerine düşkün, cinselliğe düşkün, farklı olmayı seven, e, bu, bu tarz bir karakter iseydi. Artık diyor ki bunlarla ilgili alınacak derslerimi aldım. Gerçekten şu aralar güçlü bir aşk duygusu içerisindeyim ve inişli çıkışlı bir ilişki yaşadık. Dengeyi tutturamadık. Daha doğrusu ben dengeyi tutturamadım. Yapmam gerekenleri yapamadım. Artık bunları bir toparlama evresine girerek en azından gizli saklı kalan konuları gerekirse karşına gelip senden konuşarak her şeyi netlik kazandırmak istiyorum diyor. Ve aklınızdaki kişinin bir sonraki hamlesinde de size dair bunlar olabileceğinin sinyallerini veriyor diyebilirim. O halde biz de bize uyanları sevgiyle alıp kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Uymayanları ve değişip dönüşmesi gerekenleri de aynı şekilde sevgiyle evrene geri iade ettik diyelim. Bunların hepsi tabii ki kolektif açılım. Sizler hikayenizi uyanı aldınız. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımla tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.